Herkese selamlar. Xiaomi'nin ülkemizde dün satışa çıkarttığı akıllı saatlerden uygun fiyatlı olan Xiaomi Mi Watch Lite modeli elimde. Bu videoda görebileceğiniz gibi jelatin üzerinde kutusundan çıkartacağız. Akıllı saate bir ilk bakış atacağız. Önümüzdeki günlerde ben akıllı saati kullandıktan sonra inceleme yerine geçen deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Şu anda iki model Türkiye'de satışa çıktı. Bunlardan bir tanesi benim elimde tuttuğum daha uygun fiyatlı beş yüz doksan dokuz liralık satış fiyatına sahip Mi Watch Lite. Bir de bin doksan dokuz liralık amiral gemisi kabul edebileceğimiz daha üst segmentte bulunan Mi Watch var. Bu arada bu akıllı saati bu kadar kısa sürede içerik çıkartabilmem için bana gönderen sevgili Cepport'a çok teşekkür ediyorum. Cepport biliyorsunuz bugün, e, Xiaomi mağazalarının bazılarına sahip olan ve yıllardır ülkemize Xiaomi ürünlerini getiren firma. İsterseniz sözü hiç uzatmayayım, kamerayı değiştirelim. Ben bu ürünü kutusundan çıkartayım ve beraber özelliklerine bakalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak kutuya baktığımızda Mi Watch Lite modeli biraz daha kare formda, bugünkü Apple Watch'lara biraz daha benzer bir durumda. Ancak daha üst model olan Mi Watch'a baktığımızda o yuvarlak bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Ürünün arkasında bazı burada öne çıkan özelliklere yer vermişler. Bunlara baktığımızda dahili G P S'e sahip olması, birden fazla spor moduna sahip olması, elli metreye kadar bir suya dayanıklılığı olması, ekran parlaklığını otomatik ayarlayabiliyor olması, bir nokta dört inç renkli H D dokunmatik ekran demişler. Bu T F T L C D bir ekran arkadaşlar. Benim en çok bu saatle alakalı hani AMOLED değil ya, acaba nasıl görünüyordur, bir olumsuzluk yaşatır mıyı düşündüğüm tek konu bu gibi görünüyor şu anda. Ama zaten kullandıktan sonra genel deneyimlerimi anlatacağım. yirmi dört saat kesintisiz olarak kalp atış hızınızı ölçebiliyor ve bunu uygulama desteğiyle beraber görüntüleyebiliyor. İsterseniz şu falçatamla beraber kutuyu açalım. Kutuyu açtığımızda direkt olarak saatin kendisi ve üzerinde Designed by Xiaomi, yani Xiaomi tarafından tasarlanmıştır ibaresi olan bir koruma jelatini çıktı. Evet, jelatini çıkarttıktan sonra saatin genel görünümü bu şekilde arkadaşlar. Arkasında sensörleri var. Şöyle ekranını uyandırırsam asıl bizim görmemiz gereken konuyu görmüş oluruz. Hemen Q R kodu ile beraber uygulamayı tanıtın, e, ve o şekilde bağlayın diyor. Ben şimdi bunu yapacağım arkadaşlar. Tabii ki saatin arayüzüne de beraber bakacağız. Şimdilik bir dursun. Bir şarj olma şekline bakalım hemen. Şöyle bir şarj istasyonu var arkadaşlar. Bu şarj istasyonuna hemen saatimizin de arkasındaki pinleri oturacak şekilde, yani şu şekilde oturtacağız. Bu U S B bağlantısını tabii ki bir şarj adaptörüne veya bilgisayara bağladıktan sonra şöyle görebileceğiniz gibi Ürünümüz şarj olacak. Ben şimdi hemen Q R kodu taratarak bir uygulamaya giriş yapayım. Daha doğrusu saati eşleştireyim. Daha sonra saat üzerinde bize ne gibi özellikler sunuluyor beraber bakalım. Arkadaşlar bu akıllı saat hem Android'de hem de iOS'ta çalışabilen bir akıllı saat ama iOS'ta herhangi bir özelliği kırpılıyor mu onu sizlere tabii ki cihazı kullandıktan sonra deneyim videosunda anlatacağım. Şimdi Xiaomi'nin Wear Lite isimli ayrıca bir uygulaması var gördüğünüz gibi. Diğer Xiaomi'nin işte Mi Band'lerinde olduğu gibi tek bir uygulama değil anladığım kadarıyla. Kendisine has bir uygulaması var saatin daha doğrusu. Hemen izin verelim. Burada Türkçe olarak uygulamada bir egzersiz başlatın diye güzel, çok güzel bir arayüz yapmışlar. Böyle sarı siyah renklerinde. Burada bize büyük ihtimalle oturum açmamızı isteyecek. Ha, ben şurada bir şey doluyor zannettim. Oturum aç diyelim. Ben hemen bir hesabımı giriş yapayım. Arkadaşlar ben şöyle bir hata yapmışım. iki saattir bağlamaya çalışıyorum. Benim bölge daha önce Türkiye'de olmayan bir cihazı kullanmak için Çin olarak seçili kalmış. Mi Watch Lite çıkmıyordu. Şimdi Türkiye'ye geri dönünce Mi Watch Lite çıktı. Evet, hemen de gördüğünüz gibi gördü. Kabul et. Bluetooth eşleşme isteği, eşleşle, izin ver. Şuradan kabul edelim. Mi Watch Lite şu anda telefonumuza bağlandı. Dakika bir, gol bir güncelleme geldi. Ha, dil desteği gelmiş. Dil desteğinde Türkçe de var arkadaşlar. Kriket eklenmiş. <laughs> Türkçe, çok oynarım kriket. Sistem stabilitesi yani kararlılığı iyileştirilmiş. Bazı bug'lar düzeltilmiş ve bazı emoji paketlerine eşleşme gelmiş. Ben saati güncelleyeyim. Daha sonra ara birimde görüşürüz. Arkadaşlar güncellememiz tamamlandı. Burada saat arayüzü, favori stilinizi seçin diyor. İleri. Kısa yollar var diyor. İleri. İhtiyacınıza göre uygulamaları keşfedin. Burada tabii ki cihaza ön yüklü olan uygulamalardan bahsediyor. İçerisinde Wear O S gibi bir işletim sistemi olmadığı için bildiğim kadarıyla dışarıdan buna bir uygulama yükleyemiyoruz. Buradan uygulama bildirimleri vesaire vesaire saat arayüzlerine buradan ulaşabiliyoruz. Şimdi öncelikle telefonu bir kenara bırakalım. Kadrajımızdan bir çıkartalım. Gelelim saate. Saate gelir gelmez G P S güncellemesi geldi. Bunu da bitirsin. Evet, G P S güncellememiz de tamamlandı. Hemen buradan aşağıdan yukarıya doğru kaydırdığımızda aslında bizim telefonlardan da alıştığımız bildirim çubuğuna benzer bir tuş çıkıyor. Buradan ekran olarak flaşı kullanabiliyoruz. Burada ekran kilidini açabiliyoruz. Şuradaki tuşa mı basılı tutacağız? Evet.
Gece modu sanıyorum ki rahatsız etme moduymuş. Burada ekranımızı beş dakika boyunca uyanık tutabiliyoruz. Buradan saat arayüzlerini değiştirebiliyoruz. Şöyle. Sağa doğru kaydırdığımızda ana ekranda nabızımız var. Birazdan ölçeriz. Henüz tabii ki uyumadığım için uyku verisi yok. Beykoz'da hava durumu şu anda telefonumdan çekiyor. on üç derece. Burada kaloriniz var. dört yüz kalori olarak görünüyor ama bunu uygulamadan kendi isteğinize göre hedef olarak belirleyip değiştirebilirsiniz. Burada şarkı var. Hemen ben bir telefonumu Spotify açıp kontrol edeceğim. Buradan kontrol edebiliyor muyum diye edebiliyor olmam lazım. Şimdi ben telefonumla bir müzik başlattım. Sessize aldım. Hemen buraya döndüğümde evet şu an Büyük Ev Ablukada çıkıyor. Buradan sesi arttırıp azaltabiliyorum. İstersem telefonuma hiç dokunmadan şarkı değişikliği gerçekleştirebiliyorum. Devam edelim. Böyle yanlara gittiğimizde başka bir şey yok. Genel olarak menü bu. Şuradan yukarı kaydırdığımızda telefonumuzdan saate düşen bildirimleri normalde görüntüleyeceğiz ama ben onu henüz ayarlamadım ve daha henüz bana bildirim gelmediği için burada bildirim görünmüyor. Ana tuşa, yani şuradaki fiziksel butona bastığımızda burada karşımıza böyle bir menü açılıyor. Buradan egzersizleri seçebiliyoruz. Açık hava koşusu, koşu bandı, iç mekan, serbest stil, yürüyüş, doğa yürüyüşü, patika koşusu, havuzda yüzme, kriket gibi bazı egzersiz modları var. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yani burada bakın eksik bir milyon tane şey egzersiz sayabilirim. Ekleye ekleye kriketi eklemişler. Gerçekten en önemli eksik buymuş ve bunu eklemişler. Geri dönüyorum. Burada etkinlikler bölümünde henüz kayıt yok. Burada sizin egzersiz verilerinizi görüntüleyebiliyorsunuz saatte. Hemen hadi bir nabız da ölçelim. Ben bir koluma da takayım şunu. Evet, şu an yüz on R P M. Benim bununla alakalı pandemi geçtikten sonra bir doktora gitmem gerekiyor arkadaşlar. Her saat videosunda söylüyorsunuz. Benim kalp ritmim yüzün çok aşağısına düşmüyor. Genellikle yüz yüz on civarında. Ne olur tekrar yorumlarda <laughs> benim çok canımı sıkmayın. Gideceğim de şu an pandemi var diye çok gitmek istemiyorum. Bayağıdır böyle. Koldaki genel görünümü de bu arkadaşlar. Bir, bir yandan çekip bir yandan netliğine bakmaya çalıştığım için çok kolay olmuyor ama tahmin ediyorum ki düzgün bir şekilde şu anda gösterebildim. Çıkartayım tekrar. Uyku verisini Normalde görüntüleyebileceğiz ama şu anda bir uyku verim yok. Burada nefes egzersizine isterseniz başlayabiliyorsunuz. Burada pusula var ama kalibre etmek için şu anda evet gördüğünüz gibi saati bir hareket ettirmem gerekiyor. Pusula özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Burada hava basıncı özelliği var. Şu andaki durum buymuş. Burada da zaten benim hali hazırda gösterdiğim müzik kontrolü var. Genel olarak gördüğüm kadarıyla bunun aşağısında neler var? Ha, bir şeyler daha varmış, pardon. Alarm kurabiliyorsunuz. Saat titreyerek size geri bildirimde bulunuyor. Kronometreyi kullanabiliyorsunuz. Zamanlayıcıyı kullanabiliyorsunuz. Pardon. Burada zaten gösterdim hava durumu. Gelen bildirimleri isterseniz bu ana ekrandan da ulaşabiliyorsunuz. Burada tahmin ediyorum ki telefonu bul özelliği var. Benim şu an telefon titriyor arkadaşlar. Sessizde olduğu için sesi çıkmıyor. Bu da çalışıyor. Burada el feneri ama el feneri tabii ekran ışığını kullanıyor. Buraya geçiyorum. Ayarlar bölümünde saat arayüzleri parlaklık. Parlaklıkta böyle otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Bu genellikle üst düzey saatlerde olan bir özellik. O anlamda güzel. İsterseniz de üç kademe olarak, of bir de bayağı karardı. iki ve üç. üçte de böyle. Bu arada e, cihazımızın yaklaşık dokuz günlük bir pil ömrü varmış ama gündelik kullanımda ben ne yaşayacağım bilmiyorum. Dediğim gibi bu video sadece bir ürünün genel özelliklerine bakalım ve kutusundan çıkartalım videosu olduğu için e, bunu bir inceleme videosu olarak düşünmeyin. Ben şimdi saati koluma takacağım ve kullanmaya başlayacağım. Bir en azından dört beş gün kullandıktan sonra Mi Watch Lite'ın inceleme videosu, kullandığım deneyim videosu sizlerle olacak. Eğer bu tarzda içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olabilir. Bu videonun daha da iyi yerlere gelmesi için bu videoya bir like atabilir ve fikirlerinizi tabii ki aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.